Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Transformers oluyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte Transformers'daki bütün otobotlara ee, <clears throat> otobotlara neydi lan diğerleri? Oto, otobotlara yani sonra <clears throat> tamam, burayı açtım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hem otobotlara hem de hem de Decepticonlara dönüşebildiğimiz bir mod oynuyoruz. Evet. Evet. Şimdi direkt Energon Shard'la başladık. Bu Transformer'ların yediği şey. Şimdi burada bir laptopumuz var. Şimdi bu laptopa birazcık komut yazacağız ve sonra bu düğmeye bastığımızda Transformers'a dönüşeceğiz. Hangi Transformers'a dönüşeceğimizi bilmiyorum ben açıkçası. Neyse, bir şöyle açalım laptopu, bir, bir şeyler yazalım. Şöyle tuşlara basınca galiba. Tamamdır. Şimdi kapatıp bastım. Niye olmadı? Ee, olmadı ya, her şey mahv. Arkadaşlar şimdi Bumblebee olduk görmüş olduğunuz üzere. Oha, çok iyi lan. Oğlum, çok iyi lan. Uy. Arkadaşlar harbi çok güzel Bumblebee. Ya havalı bir şey yapmak istedim de olmadı. Evet, böyle dönüşeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi Bumblebee'de dur, H'ye basınca değil. J'ye basınca böyle şey modu açıyor. Böyle sinirleniyor Bumblebee de. Z'ye basınca şöyle silahımız var bir tane. Bu silah araba olur. G'ye basınca da arabaya dönüşüyoruz. Bu arabada direkt şöyle ateş edebiliyoruz. Hop. Şimdi bakın şunu yiyoruz acıktığımızda gördüğünüz gibi. Normalde de yiyebiliyormuşuz. Neyse. Şuradan Transformers Editor'dan bunu kendimize göre ayarlayalım. Böyle birazcık karanlık temada bir. Şöyle.
Bunu şöyle bir şey yaptık. Bunları şöyle sarı yapalım. Şimdi gözlerinin rengi de tabii ki ha, siyah olsun diyeceğim de siyah yok burada ya. Gözlerin rengi de sarı olsun ve bitti. Şimdi bakın ortadaki crosshair'ımız bile sarı oldu ve üf. Şuna bakın. Arkadaşlar bu gerçekten çok iyi. Bir de oğlum bu nasıl oturuyor lan bu keko oturuş gibi. Hayır neyse. Bir şey diyeceğim. Bu mod gerçekten çok uğraşlıymış. Arabaya dönüşünce de bu temalarda oluyor. Bakın yani. Gördüğünüz gibi Galatasaraylıyım bu arada. O yüzden yani. Galatasaray, Galatasaray şampiyon. İşte. Şimdi Bumblebee çok güzel. Şimdi bir. Ya o değil. Şimdi bir normal elimle bir vurdum. iki vurdum, üç vurdum, dört vurdum, beş vurdum, altı vurdum, yedi vurdum, sekiz vurdum. Normal bir şeyde sekiz vurunca oluyor. Oğlum benim açlık barım bile değişmiş lan rengi. Bir tane daha Iron Golem çağırıyorum. Şimdi şöyle silahla vuracağım. Öbüründe sekiz vurmuşum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Lan bir dakika. altıda kaldık. Silahla ateş etmiyordu. yedi, sekiz, dokuz. Lan nereye sekti? dokuz, on, on bir. E yuh. Abartmayın yani. <coughs> Şimdi şöyle rastgele seçiyorum. On gene Bumblebee gelmiş gele gele. Şöyle rastgele seçiyorum. E, R C. Güzel. Ne peki bu R C? Oğlum direkt acıktım ya. Yenilenme de veriyor vardı da. Ne bu R C? Bir dakika. Önce de bu otobot. Tamam. Oğlum bu koşuş ne lan? Şimdi bu da eliyle saldırıyor. Ama bunun da böyle silahı var. Asıl bu motora mı dönüşüyor? Bu tam keko <laughs> dönüşüyor ama diğeri daha iyiydi. Neyse bu neye dönüşüyor? Motora dönüşüyor herhalde bu da ya. Aynen. Motora dönüşüyor bu da. Siz bunu arkadaşlarınızla oynarsanız bu arada arkadaşınız binebiliyor aracınıza.
Neyse tamam, bunları çok incelemeyeceğim. Bumblebee, Optimus Prime şeyleri falan bakacağım öyle. Şimdi şurada bir Megatron'a dönüşelim. Üf üf. Dur, Megatron'u tasarımını değiştirmek istiyorum. Şöyle bir ilk önce ana rengi şu olsun. Oğlum bayağı mavi oldu. Biraz kıs şu maviye. Parlaması da şu olsun. Heh. Oğlum bayağı iyi oldu lan. Bayağı Optimus Prime'e benzedi. Şimdi bu lan oğlum ne yapıyor diyordum. Bıçak çıkartıyormuş. Bir de şöyle oynasak daha, lan bu ne? Şöyle oynasak daha iyi sanki ya. Yani ne dersiniz? Biraz daha iyi duruyor yani. Şey falan. Oha, düşüşe bak. Bıçak çıkartıyor. Bunda da bu tabii ki elindeki roketle ateş ediyor. <coughs> Arkadaşlar bu arada bunun normalde tank olması gerekiyordu ama bu arada Megatron bir tank oluyor bir jet oluyor da filmde sanırım tank oluyordu. Çünkü uçtuğunu görmemiştim. Bilmiyorum ya da yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ama bak, tahmin edin sizce burada neye dönüşüyor? İşte beş saniye veriyorum. bir, iki, üç, dört, tank mı uçak mı? beş. Ve evet, jet, uçak diyenler doğru bil. Oy! Çok iyi lan. Of. Lan atıyor. <laughs> Uç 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 uç. Şimdi şu Optimus Prime. Optimus Prime'ı herkes biliyordur ama bir de Nemes lan. Gamma diyor neyse. Ama şey bu arada e, biliyorsunuz onu neyse. Şimdi bu tabii ki eliyle saldırmıyor. Bıçakları var Optimus'un. Ve şöyle silahları var. Ve bu da tabii ki tıra dönüşüyor. Peki bunu biliyor. Peki şunu biliyor musunuz? Bunu herkes bilmez. Optimus Prime değil de Nemesis Prime.
Arkadaşlar Nemesis Prime Optimus Prime'in kötü versiyonu, bu bir Decepticon'dur. Ama bundan aslında çok iyi bir şey yapabilir. Çünkü bakın buradan gelip Autobot'u seçip şunu falan açıp buradan şöyle yapıp buradan da yok lan tam tersi. Buradan şöyle yapıp secondary rengini bunu seçerseniz, parlamayı da şu yaparsanız alın size Optimus Prime. Aha valla ne değişti? E şu tam olmuyor da. Harbi ne değişti? Optimus Prime'in birebir aynısı. Optimus Prime'in renkleri soluk biraz, o kadar. Onu da kim anlayacak zaten? Bakın tır bile aynı. Şu şeyleri açtım, o bile aynı ya. Bir de Optimus Prime çok şekil ya. Bir de Nemesis Prime'da olmuyor ama normal Optimus Prime'da şey de açılıp kapanabiliyor. Normal Optimus Prime'da gördüğünüz gibi ağzı açık ama V'ye basınca kapatıp açabiliyor böyle. Kapatınca bir şey oldu böyle. <laughs> Neyse, en çok bilinenlere baktık. En çok bilinenlere baktık. Şimdi mesela Ratchet. Ya aslında hepsi çok biliniyordur. Bir Transformers hayranı hepsini çok iyi biliyordur ama çok bilmeyenler için yani. Ben de çok <laughs> bilmiyorum aslında da. Şimdi bu, bu da bıçak çıkartıyor. Bu Autobot'tur kesin, evet. Bu lan oğlum, bunun silahı yok mu ya? Bıçak çıkartıyor adam sadece. Ne bu? Ha. Ateş de edemiyor bu silah olmadığı için. Tamam. Ratchet'ı beğenmedim. Breakdown olalım bir. Bu Decepticon mu? Evet. Tipinden belli. Ne ala Oo. Ne alaka diye sormayın diyecektim. Çekiç çıkardı. Gel bakalım. Hop. Gürz havası veriyor bu arada. Gürz havası veriyor gerçekten. Bunun silahı olsun. Ha, var bunun silahı. Ya ben ne oldu diyordum. Şu kafasının yanında silah varmış. Oo, bu ne? Oo, belli. Bir de knockout olalım. Bunun tipini, gözlerini beğenmedim ben ya.
Oğlum. Hey, hey, oğlum bu ne lan? Ne biçim oturuyor bu? Böyle oturuyor da bu ne oğlum? Kaşıyor musun kendini? Oğlum ne dönüyor lan elinde? Neyse hızlıca başkalarına da bakalım. Bunun, bunun şöyle bir testeresi var. Basılı tutunca oluyor. Neye dönüşüyor bu? Bu da arabaya. Ben bir tane şey biliyordum ya. Origin he? Bu. Bakın bu Decepticon şey e, böyle arkasından bir şeyler çıkıyor, tamam mı? Bunun silahla şöyle bir şey, bir de helikoptere mi dönüşüyordu? Evet evet. Doğru hatırlıyorum. Güzel bu arada bayağı bu. Ne haber? Hızlıca bir tane daha bakalım. Bu da son şeyimiz artık. Starscream. Güzel bir de Decepticon. Oğlum şeyle bakın. Lan yeme onu. Lan dur, uçak mı oldum ben? Uçak oldum kesin. Hem kanatları var hem de kendi kendine gitmeye başladı. Oğlum bu koşuş ne lan? <laughs> Bu koşuş ne? Koşuya bakın. Silah var mı bunun? Ha, var. Oo, patlatıyormuş. Güzelmiş he Soundwave. Sound Starscream miydi bu? Aman her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.